Bir bu tüten sigara güzel. Boşa bu yaya geçitlerindeki hengame. Usulca dinle. Duyduğum bu şarkılar gerçek. Ağla istersen. Anasonun tadından sonra çayın buğusu. Sonra boşa dönen bu dünya. Boşa bu dönen otobüs tekerleği. Boşa bu gidilen uzun yollar. Bu yerinde saymalar. Boşa. Usulca bak, ölüm dipdiri. Kaç istersen. Bu masa boşa. Sıkı tokuştur bu kadehleri. Sıkı sev. Sıkı sarıl bu meyhanenin sandalyelerine. Unutma, nazikçe silkele sigaranı. Boşa bu savaş, bu küfür. Bağır istersen. Bir bu hüzünlü sarhoşluk güzel. Boşa bu afilli gündüzler. Bir bu hüzünlü şarkılar güzel. Akşamlarda bir tül gibi dans eden. Usulca gör. Sevginin sıcaklığını, şarabın rengini. Sıkı tutun, paldır küldür dönüyor dünya. Bırak istersen.